İhaleye iki istekli elektronik teklif sunmuş. Birinci istekli Atlas B K İnşaat Taahhüt Gıda Sanayi Limited
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi kent geneli ve köy yollarının daha konforlu ve güvenli olması için bakım, onarım ve yapım çalışmalarında kullanılan asfaltı kendisine ait Solaklar Asfalt Şantiyesi'nde üretiyor. Büyükşehir şantiyede üretilecek asfaltla ham madde temin etmek için de çalışıyor. Bu amaçla ruhsatlı ocak sahasında taş kırma ve eleme tesisi yapılması için çalışmalara da başlandı.
İstekli Atlas B K İnşaat Taahhüt Gıda Sanayi Limited Şirketi Kocaeli teklifi kırk sekiz milyon dört yüz altmış dört bin yüz otuz iki Türk Lirası.
Kocaeli Büyükşehir bu tesise ham madde üretecek taş kırma eleme tesisi ihalesi düzenledi. Büyükşehir Ana Hizmet Binası ihale salonunda elektronik ortamda gerçekleşen ihalede en düşük teklif kırk dört milyon dört yüz yirmi iki bin beş yüz beş T L oldu.
B K İnşaat Taahhüt Gıda Sanayi Limited Şirketi Kocaeli teklifi kırk sekiz milyon dört yüz altmış.
Bu tesis yol bakım, yapım ve onarım projelerinde asfaltta kullanmak üzere çeşitli boyutlarda malzeme üretecek. yüz otuz beş ton çelik çubuk ve çelik saçlarla inşaat yapılması, prefabrike bina imali ve yerine montajı gibi işlemler yapılacak.